Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Varmax örneği ile zaman serisi analiz tarafını aslında temel anlamda bitirmiş olduk. Biliyorsunuz bizler analiz tarafına çok fazla takılı kalmayacağız. Onun yerine biraz daha tahmin tarafına yoğunlaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Artık yavaştan makine öğrenmesi ve derin öğrenme kullanarak zaman serilerinde tahmin yapılarına geçiş yapmaya başlayacağız. Şimdi makine öğrenmesi ve derin öğrenme konularının teknik olarak ne anlam ifade ettiğini ve teknik olarak yine nasıl çalıştığı ile ilgili genel bir eğitim serisi zaten yapmıştık ve e, Python ile makine öğrenmesi oynatma listesi içerisinde toplamda yan-, yanlış hatırlamıyorsam yüz doksan civarında bir video vardı arkadaşlar. Yani iki yüze yakın bir video ile konuyu o noktada bitirmiştik. O yüzden yine tek tek, e, bir makine öğrenmesi süreci nedir, derin öğrenme süreci nedir, bunlara giriş yapmaya gerek yok. Daha önce dediğim gibi zaten eğitimini tamamlamıştık. Lütfen o eğitimi bitirmeden bu tarafa geçiş yapmayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi birçok noktayı temel anlamda biliyor varsayımı ile ilerleyeceğiz. Zaman serisi de olsa. Şimdi, e, temel anlamda makine öğrenmesi ve derin öğrenme algoritma sistemlerinin aslında hem sayısal hem de kategorik değişkenler için tahmin ve sınıflandırma işlevi yaptığını biliyoruz. Temel anlamda şöyle bir yine görüntümüz vardı hatırlarsanız. Hem bir regresyon modeli oluşturmada hem de yine sınıflandırma, e, yapılarını ortaya çıkartmak için bazı regresyon yapılarını, karar ağaçları, işte support vektör gibi yapıları zaten dediğim gibi eğitimlerimizde anlatmıştık arkadaşlar. Öbür tarafta yine sınıflandırma için işte lojistik regresyon olsun, yine, e, random forest, işte AdaBoost veya support yine, e, destek vektör sınıflandırma için bu da sınıflandırma yapılarını yine bu şekilde öğrenmiştik o arkadaşlar. Hem makine öğrenmesi olsun hem derin öğrenme sistemi olsun aslında bunlara genel anlamda, e, tam karşılığı olmasa da yine yapay zeka, e, adını verebiliriz arkadaşlar. E, yapay zeka sistemleri zaten doğru veriler ile doğru değişkenleri de seçtiğimiz zaman kendi kendini eğitebilen bir modeller bütünü olarak yine, e, yapıyı biliyorduk zaten. Bu sistemler içerisinde tabii ki yine dil işleme olsun, görüntü işleme, ses işleme olsun, işte görüntülerin sınıflandırılması gibi, e, çok farklı alanlarda da yine kullanıldığını, e, biliyoruz, öğrendik. Hatta temel örneklerde yine yapmıştık. Ancak bizim üzerinde duracağımız nokta tabii ki time serisi, yani zaman serisi tarafı olacak.
Makine öğrenmesi algoritmaları e, sistemlere dediğim gibi veri besleme yolu ile farklı e, modelleri, yani hazır olan işte bir linear regression olsun, işte bir karar ağacı olsun, bunlarla ilgili modellerin denenmesi sonucu test verileri ile yine sonuçta bir hata metrikleri ortaya çıkartabiliyorduk ve hata metriklerine göre de bir model seçimi yapmaya çalışıyorduk. Derin öğrenme tarafında ise yapay sinir ağları dediğimiz bir sistemi aslında besleyerek bu işlemleri gerçekleştiriyorduk. İkisi arasında temel olarak aslında tabii ki farklar var ama temel olarak farklara baktığımız zaman örneğin makine öğrenmesi sistemi veri sayısı olarak daha az veriyle çalışır iken derin öğrenmede büyük veriler işin içerisine giriyordu. Yine donanımsal yapı olarak makine öğrenmesi sistemleri düşük güçte de olsa bilgisayarlarla yine model tahmini yapabiliyorken e, derin öğrenme modelleri yapıları tabii ki yüksek G P U, yani yüksek güç e, gerektiren yapılardı ki bunun için yine ücretsiz tarafı da olsa Colab'dan yine faydalanıyorduk arkadaşlar. Yine çıktı olarak makine öğrenmeleri genellikle puan veya sınıflandırma dediğimiz işte regresyon ve e, sınıf yapısının işte bir sıfır gibi e, etiket sonucuyla ortaya çıkan sınıflandırma yapıları mevcuttu. E, derin öğrenmede ise tabii ki çok daha geniş kapsamlı metin, puan, ses, görüntü hepsini yine o noktada e, bir derin öğrenme modeliyle modelleme işlemini gerçekleştirebiliyorduk. Şimdi zaman serileri kısmına geldiğimizde zaman serilerini tabii ki diğer serilerden e, ayıran bazı temel özellikler vardı arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi, yani bizi ilgilendiren aslında <clears throat> en önemli tarafı zaman serileri yapısı bir kere kısa ve uzun dönem olarak ayrılan sistemler. Yani zaman serileri içerisinde kısa dönemli ilişkiler ve uzun dönemli ilişkiler olarak yine ayrılma işlemi ortaya çıkıyor ki bunu da korelasyon ve eş bütünleşme üzerinde zaten anlatmıştık. Yine bunun dışında seriler bir otoregresif süreçle, e, süreç içerisinde derleniyor. Yani hem kendi geçmiş değerleri hem de diğer değişkenlerle birlikte diğer değişkenlerin de geçmiş değerlerinden etkilenerek bu sistemler çalışıyor zaman serileri içerisinde. Bu ayrım noktası aslında önemli bizim için arkadaşlar. Özellikle R ve var gibi, yani tek değişkenli <clears throat> ve çok değişkenli model yapıları gibi e, sistemlerde bunlar keskin varsayımlarla birlikte ayrılıyor. Özellikle işte ne diyelim işte durağanlık yapısı gibi e, veya işte hata metrikleri, hata metriği dediğim model hataların işte <clears throat> otokorelasyonlu olmaması, belirli dağılıma uyması gibi sert e, ne diyelim varsayımlarla karşımıza çıkıyor. Bunlar bizim için önemli kısıtlar aslında. Ancak makine ve derin öğrenme algoritma yapıları bu konularda biraz daha esnek e, yapılarda. O yüzden daha fazla alanda, yani daha fazla zaman serisi alanıyla çalışılabiliyor ve daha iyi sonuçlar tabii ki <clears throat> üretebiliyor temel stokastik modeller dışında. Hatta yine zaman serileri içerisinde özellikle derin öğrenme sistemlerinde, yani yapay sinir ağı sistemlerinde zaman serilerine özgü modeller, yapılar geliştiriliyor. Ee, kısa ve uzun dönem bellekler gibi, yani hem kısa dönemi hem uzun dönemi bilgisini taşıyabilen ve bu bilgiler üzerinden e, ilişkisel yapıları, modelleri kuran sistemler geliştiriliyor. Bunlara da tabii ki önemli olanları temel olarak tabii ki yine öğreneceğiz ve kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğitim süresi, sürecimiz içerisinde makine öğrenmesi algoritmalarıyla yine başlayacağız. Zaten biliyoruz ama zaman serilerinde nasıl kullanılıyor, nelere dikkat edilir, bunlara bakacağız. Ee, özellikle makine öğrenmesi algoritmalarının sadece tahmin tarafı değil de farklı süreçlerin de, örneğin işte e, aykırı gözlem değeri tespiti gibi farklı süreçlerde veri ön işleme süreçlerinde de nasıl kullanıldığını yine öğreneceğiz birlikte. Daha sonra yine yapay sinir ağları ile derin öğrenme süreçlerinde tahminleri ve bu tahmin model yapılarının arkasında olan sistemleri yine öğrenmeye çalışacağız. Temelde aslında basit bir şekilde ilerleyeceğiz. Verileri toplama kısmımız olacak. Verilerimizin temizliği ve ön işleme süreci olacak. Doğru değişkenlerin seçimi bizim için önemli. Bunlar olacak. Eğitim verileri ile modeller oluşturacağız. Test verileri ile modellerimizi test edeceğiz ve sonuç olarak da modellerimizi değerlendirip uygun olarak, yani başarılı gördüğümüz model yapılarında tahmin süreçlerimiz için kullanmaya çalışacağız. Genel yapıda dediğim gibi e, elimden geldiğince model yapıları, farklı model yapılarını göstermeye ve kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Her model yapısının eksiklerini ve yaptığı işleri görmeye çalışacağız. Doğru yaptığı işleri tabii ki görmeye çalışacağız. Bolca beyin fırtınası yapmaya çalışacağız. Yine bolca örneklerle farklı bakış açıları kazanmaya çalışacağız. Ee, özellikle derin öğrenme modellerinin e, spesifik olan temel anlamda kullanılan R ve var modellerine göre çok daha e, başarılı olduğunu yine birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, zaman serisindeki tahmin modellerimiz modellerinin günümüzde nasıl eksik tahminler yaptığını yine birlikte, yani hatalarını da görmüş olacağız o temel e, tahmin modelleri yapıları içerisinde.
Ee, yine zamanımız olursa temel stokastik, işte e, R modelleri gibi, gibi, V A R modelleri gibi yapıları diğer makine öğrenmesi ve derin öğrenme modelleriyle birleştirip hibrit modeller üzerinde de yine e, konuşmaya çalışacağız. Ama temel anlamda bu şekilde sürecimiz işleyecek arkadaşlar. Zaman serisinde yapay zeka olarak yine düşünebilirsiniz bu konuyu. Dediğim gibi sistemimizi bu şekilde e, ilerletmeyi düşünüyorum. E, kaç video olur bilmiyorum. Ayrı bir oynatma listesi açmadım. Yine zaman serisi içerisinde devam etmeye çalışacağım. Çünkü bu konuların temellerini zaten daha önce makine öğrenmesi içerisinde gördük. Sadece zaman serileri devreye girdiği zaman bu sistemlerin nasıl çalıştığını birlikte öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu video böyle basit bir giriş niteliğinde olsun. Neler yapabileceğimiz ile ilgili bilgileri vereceğimiz bir video olmuş olsun. Bir sonraki videoda artık yavaştan makine öğrenmesi algoritmalarıyla sistemler, sistem içerisine dahil olmaya çalışalım. Başka ne diyecektim? Konular bittikten sonra bolca örnek yapacağız. Bu önemli çünkü. Her bir o bolca örnek dediğim konuların aslında tamamına yakınına bittikten sonra yapmayı düşünüyorum. Çünkü e, temel anlamda öğrenebileceğimiz her şeyi bir öğrenelim. Ondan sonra genel örneklerle daha geniş kapsamlı işte ne olacak? Farklı e, hatalarla karşılaşacağız. E, farklı sorunlarla karşılaşacağız. Bu sorunlara çözüm aramaya çalışacağız. Birlikte e, bir şeyleri yine başarmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman çok fazla uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.